Ayşe Şahin eşine hayat sigortası yaptırdıktan sonra evi terk etmiş. İddiaya göre de sevgilisinin yanına kaçmıştı. İkilinin Nazım Şahin'i öldürüp sigortadan gelen parayı alacakları öne sürülüyordu. Can güvenliğimiz yok diyen kızı babasıyla birlikte Esra Erol'dan yardım istedi. Ayşe Şahin bugünkü canlı yayında öyle bir açıklama yaptı ki herkesi şaşırttı.
Hayatına girdikten sonra Nazım'ın ölümünü düşünmeye başladı.
Dağ gibi arkamda Şevki var.
Bir sıcaklık indi.
Bak,
Sevdiğim adam.
Acaba Şevki ile Ayşe beraber olmak için Nazım'ı içten içe zehirliyorlar mıydı?
O benim düşüncem değildi, o onun düşüncesi.
Nazım'ı bayıltan Sen mi pişirdin makarnayı?
Yoğurtlu makarna. Ben pişirdim. Ben yemedim. Ben karnım tadım, ben yemedim.
Böcek ilacı var mı evde?
Aha. Sprey, sprey.
Anladım. Yedikten hemen sonra mı etki etti makarna?
Hemen sonra.
Hastanedeyiz. Uzaklarda ölmesini seyredermiş gibi seyrediyor. <laughs> Sen orada ona bir şey olmasını istedin ama olmadı.
Aha. Olanları seyrediyorsun. Biraz beklesen.
Ne yaşatacaktın da yaşatamadın bize.
Tamam, az bekleyin siz.
Babamın can güvenliği için geldim buraya.
İnsan değilsin gibi geliyor bana ya.
Vasisi olduğu eşine hayat sigortası yaptı, sevgilisine kaçtı. Cinayet planı iddiası ortalığı karıştırdı.
Ayşe ve Şevki birbirlerine kavuşabilmek için Nazım'ı öldürmeyi, yok etmeyi kafalarına koymuşlar.
Neden öldürüp de gitmemişim?
Belki girişimde bulundun, zehirlendi, korktun.
Hiç kadar zehirlenmemiş ya.
Bugüne kadar zehirlenmeyen Şevki'den sonra niye zehirlendi?
Ne bileyim ben. Vallahi ben o kadar şeytanlıkları bilmiyorum canım.
Ayşe Şahin eşini ve çocuklarını bırakıp bir anda evi terk etti. İddia o ki gitmeden hemen önce de engelli eşi Nazım Şahin'e hayat sigortası yapmış, dahası onu evdeyken zehirlemeye çalışmıştı. O tüm suçlamaları reddederken eşim zaten ölecekti açıklamasıyla herkesi şaşkına çevirdi.
Her gün var ya böyle bakıyor, tavana bakıyor.
Yatıyor, uzanıyor. Başına geliyor sürekli. İyi misin, iyi misin diye.
Canım bir yerde karnım ağrıyor diye.
Hayat sigortasından para alma fikrini siz mi verdiniz?
Hayır, kesinlikle öyle bir şey düşüncem olmadı. Öyle bir şey kendisinin fikri olabilir.
Kirli işlere bulaştığı da öne sürüldü. Ortaya çıkan yeni görüntüler vardı. Bütün bunları öğrenen sevgilisi de canlı yayında onu terk etti.
Acaba hani sen karanlık görüyorsun ya, bu sihirleri yaptırıp Nazım'ın öleceğini mi düşündün?
Ya.
Hani sihir yaptıranlara kesinlikle karşıyım.
Aşığım diyen Ayşe Şahin yine de vazgeçmedi.
Seni ortada böyle bırakması için, bu da onun için bir bahane oldu.
Seni terk ediyorum cümlesini sana ben kurmadım. Ne diyorsun sen de? De bunu.
Niye diye?
Niye? Bu senin böyle bir hakkın var.
Çünkü buradan çıktıktan sonra kandıracak onu da o yüzden.